Ekin işlemini gerçekleştirdikten sonra buraya geliyoruz. Burada bir cihazımız var. Biraz da içi sıcak, fırına benziyor ama <laughs> ne diyoruz bu cihaza?
Bu cihazımızın adı inkübatör.
İnkübatör.
Evet.
Ne işe yarar?
Ne işe yarar? Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii steril kabinde ekim işlemimizi bitirdikten sonra petri kaplarımızı bunun içine atıyoruz. Bu içeride uygun sıcaklığı bulup mantarlar üreyebiliyor.
Yani kuluçka olarak mı?
Evet, kuluçka makinesi gibi olarak düşünebiliriz. Şöyle göstereyim. Bu 3 günlük bir mantarımız. Daha Evet.
Üzerinde tarihleri var.
Daha beyazlar. Ve bir haftalık olunca
Ha, yeşile dönüyor.
Yavaş yavaş renk almaya başlıyorlar. Tarihleri de var üzerinde şöyle.
Aha.
10 günlük. Kapattık ve şunlar. Şunlar da tam bir ay olmuş. Bunlar tam rengi de aldı.
Bu tamamlanmış hali mi?
Evet, bu bizim mantarımızın tamamlanmış hali. Bunları tekrar çoğaltabiliriz. Ona hazır hale gelmiş durumdalar.
Evet, çok güzel.